Merhaba, ben Fırat Öklü, bin dokuz yüz yetmiş iki İzmir doğumluyum. doksan altı yılında Beden Eğitimi ve Spor Yüksekokulu'nu bitirdim. Yaklaşık on sekiz yıldan beri hem fitness hem pilates aynı anda e, devam etmekteyim. Bugün size e, pilates nasıl bir egzersiz, bize kattıkları neler, ne işe yarıyor, hangi zamanlarda pilates yapılıyor, bunlardan bahsedeceğim. Aslında pilates, e, Joseph Pilates'in e, kontrolcü adını verdiği bir egzersiz metodu. Kaslar ve e, kemikler üzerinde kurulmuş bir e, metot, egzersiz metodu diyebiliriz buna. E, Pilates'in içerisinde e, direnç egzersizleri çok fazla. E, kas çalışmaları, direnç egzersizleri, kas kuvveti, dayanıklılıktan bahsedebiliriz. E, Pilates'te dik durmak, omurgaya yakın kasları çalıştırıp dik durmak. Bunun üzerinde çok daha fazla duruyoruz. E, bunların dışında Pilates'te prensipler var. Prensipler e, bizi diğer e, egzersizlerden ayırıyor. E, bunların e, başında hemen e, nefes diyebilirim. E, akıcılık, e, bunun dışında e, yine e, bütünsel hareket, e, kontrol. E, bunların hepsi e, Pilates'in içinde olan prensipler. E, bugün e, daha çok e, e, pratik ve teorik olarak anlatacaklarım var ama e, tabii e, ilk önce e, teorikte e, biraz daha açıklamak istiyorum. E, Pilates aslında e, vücudu içten dışa doğru çalıştırıyor. Yani omurgaya yakın kasları hem kuvvetlendiriyor hem esnetiyor. Bu şekilde daha dik bir duruş sağlanıyor ve e, artı e, omurga doğal konumuna geliyor. E, zaten omurganın doğal konumuna gelmesi bizim daha dik durmamızı e, sağlıyor. Burada e, bizi diğer e, egzersizlerden ayıran en önemli özellik e, anlattığım omurgaya e, hem kuvvet kazandırması hem esnetmesi. Bu çok önemli. E, bunların dışında pilates e, neler sağlıyor bize? Aslında e, baktığımız zaman e, zayıflamada e, çok iyi e, bir yardımcı. Kardiyovasküler egzersizlerle birlikte pilatesi birleştirdiğimiz zaman eğer kişi doğru bir beslenme programı da alıyorsa e, burada e, sonuca gitmek e, gerçekten kaçınılmaz. İçinde bulunduğumuz e, bu sistemde e, hep e, hem pilates hem kardiyo hem beslenme bizi daha yaşam kalitesi olarak daha iyi bir konuma getiriyor. E, zaten e, pilatesle birlikte hem yaşam kalitemiz artıyor e, hem de e, zihinsel olarak daha iyi bir konuma geliyoruz. E, Pilates'in içerisinde bunlar da var. Hem zihinsel bir bütünlük, Bedensel bir bütünlük hepsi bir arada karşımıza çıkıyor. Bu şekilde e, Pilates'ten e, bahsedebiliriz. E, bize kazandırdıkları açısından bunlardan bahsedebiliriz. E, artı e, şimdi biraz da e, aslında bu anlattıklarımızı pratik olarak görsek çok daha güzel olur. Ben e, nefesi anlatmak isterim. E, nefeste e, yatay kolsal e, nefes diyoruz. E, yatay kolsal nefeste e, yine e, diyafram kasımız e, ve özellikle kaburgalarımızın arası sağa sola doğru açılıyor ve bu kısım olduğu gibi e, çalışıyor. E, iç karın kasları çok önemli. E, bunlardan bahsedebiliriz. E, şöyle yapalım. Şimdi e, isterseniz bir e, pratik e, nefesi hem gösterelim e, hem de anlatalım. E, Pilates'te prensiplerden bahsetmiştik. E, aslında e, ilk karşımıza çıkan prensip nefes. E, nefesle e, birlikte e, akciğer kapasitemiz, e, oksijen kapasitemiz artıyor. E, bu da bizim e, aslında e, bağışıklık sistemi olarak e, daha iyi bir konuma gelmemizi sağlıyor. E, e, diyafram nefesi e, Pilates'te e, çok ön planda. E, burada e, bu diyafram nefesiyle birlikte iç karın kasları çalışıyor. E, burada e, Pilates'te yatay kostal nefesten e, bahsedebiliriz. Hemen ellerimizi kaburgaların üstüne koyuyoruz. E, burundan nefes alıyorum. Derin bir nefes aldım. Kaburgaların arası sağa sola doğru açılıyor. E, aslında e, göğüs kafesinde değil de daha çok kaburgalarda ve diyaframda hissediyorum nefesi. Nefesimi aldım. Sağa sola doğru açıldı. Nefes verince kaburgaların arası kapandı. Burada e, daha çok aslında e, bizi oksijen kapasitemizin artması e, günlük hayattaki aktivitelerde daha az yorulmamızı sağlayacak. Bugün Pilates'te daha çok prensiplerini anlattık. Bize kazandırdıkları Pilates'in iç, içten dışa doğru bir çalışma olduğunu dan bahsettik. Herkese iyi günler, görüşmek üzere.